Deniz yeni okulundaki ilk günün heyecanıyla yataktan kalktı. Annesi Gizem Hanım bu okulda başlarına neler geleceğini düşünüyordu. Kızının uyandığını görünce yanına gitti.
Günaydın canım kızım.
Diyerek kızına sarıldı. Deniz ise annesine daha çok sarılarak
Günaydın anneciğim.
dedi. Daha sonra beraber masaya oturup kahvaltılarını yapıp okula gitmek için yola çıktılar. Yol boyunca Gizem Hanım'ın aklında bir şey vardı. Kızıyla dalga geçen insanlar. Bazı şeyleri geç anladığı için çevresindeki herkes onunla dalga geçiyordu. Gizem Hanım kızının bu durumuna içten içe çok üzülüyordu. Gizem Hanım sınıfın kapısına kadar Deniz'i götürdü. Deniz sınıfa girdiğinde bütün gözler ona döndü. Çekinerek her zamanki gibi en arka sıraya oturdu. Kısa bir süre sonra içeriye bilgisayar öğretmeni Cihan öğretmen girdi.
Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün aramızda yeni bir arkadaşımız var. Deniz, kendini tanıtır mısın bize?
Dediğinde Deniz titreyerek oturduğu yerden kalktı. Konuşması gereken cümleleri kafasında toparlamaya çalıştı ve
Merhaba, ben burada oturacağım. on iki yaşındayım. Ee, adım, adım Deniz.
dedi ve suratı ısırılmış, morali bozulmuş bir şekilde yerine oturdu. Sınıftakiler kendi arasında kıkırdamaya başladıklarında Cihan öğretmen ortalığı toparlamak amaçlı ders anlatmaya başladı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olalım. Bugünkü konumuz bilgisayar donanımları.
Diyerek öğretmen masasındaki bilgisayar kasasının yanına gitti. Kasanın kapağını açarak dik konuma getirdi.
Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz işlemcidir. Bilgisayarın mantıksal ve matematiksel işlemlerini yapar. Bu görmüş olduğunuz ise RAM'dir. Bilgisayarda e, geçici bellek görevi görür ve bilgisayardaki verileri geçici olarak tutar arkadaşlar.
Dediği sırada Deniz Cihan öğretmenin lafını kesti.
Öğretmenim, işlemci ne işe yarıyor? Ben anlamadım.
Dediğinde Cihan Hoca derin bir nefes aldı.
Bak kızım, vücutta bir beyin düşün. Bu beyin nasıl vücudu yönetiyorsa bilgisayarın da bir beyni vardır. Ve bilgisayarı e, bu beyin ile yönetir. Bu yönetimi sağlayan ise işlemcidir. Şimdi anladın mı kızım?
Hmm, yok, anlamadım.
Dediğinde Cihan Hoca biraz gerilerek tekrar anlattı. Yine anlamasa da arkadaşlarının gülmesini istemediği için anlamış gibi davrandı. Cihan Hoca donanımların tanıtımı bittiğinde herkese teker teker sorular yöneltmeye başladı.
Hazal, fan bilgisayarda ne işe yarar söyle kızım.
Bilgisayarda bulunan parçaların ısınmasını engeller öğretmenim.
Güç kaynağı nedir kızım? Sen söyle bakayım bunda Deniz.
Dediğinde Deniz çekinerek ayağa kalktı. Verecek bir cevabı yoktu. Deniz'in cevap vermemesi üzerine bütün sınıf kahkahalarla gülmeye başladı.
Şuna bak ya, ne kadar aptal bir kız.
Ya Allah Allah.
İsmini bile bilmiyor ya. Allah Allah.
Sınıftaki uğultu giderek artmaya başlamıştı. Deniz daha fazla dayanamadı ve ağlamaya başladı. Deniz sonraki günlerde derslere daha ilgisiz olmaya başlamıştı ve artık her derste başarısız oluyordu. En ufak hareketinde arkadaşları dalga geçiyordu. Öğretmeni ise durumun ciddiyetini fark etmişti. Öğretmenler odasında konuşulurken Cihan öğretmen bu konuda ders yapmaya başladı.
Deniz çok başarısız bir öğrenci ya. Hiçbir dersten anlamıyor. Ne donanım olsun ne yazılım olsun hiçbir şeyden anlamaz mı bir kız ya? Bu kızın özel eğitim veren bir okula gitmesi lazım. Bu şekilde olmaz. Arkadaşlarını da etkiliyor.
Dediğinde Ezgi öğretmen lafa girdi.
Cihan Bey, biraz daha düzgün konuşmalısınız. Onun psikolojisi bu yaşta çok kolay bozulabilir. Ayrıca her şeyden önce o bir insan, daha saygılı olabilirsiniz.
Ezgi Hanım, zeka seviyesi düşük bir öğrenciyi savunuyorsunuz burada. Bilgisayar ne donanımdan ne yazılımdan hiçbir şeyden anlamıyor bu kız ya. Resmen özel eğitime ihtiyacı var bu öğrencinin.
Dedi, Ezgi öğretmen iyice sinirlendi.
Cihan Bey, bir öğrenciyi böyle ezerseniz o öğrenci tabii ki başarılı olamaz. Bundan sonra Deniz'le ben ilgilenmek istiyorum.
Dedi.
Ama siz bilirsiniz. Biraz da siz delirin bakalım.
Diyerek ayağa kalktı ve sınıfa doğru ilerledi. O günden sonra Ezgi öğretmen Deniz'le özel olarak ilgilendi. Sıfırdan ona anlatmaya başladı. Deniz'e her şeyi öğretip Cihan öğretmeni haksız çıkarmayı çok istiyordu. Deniz'in daha iyi anlayabilmesi için kendi elleriyle materyaller yaptı. Onlardan biri ise bilgisayar kasasının üç boyutlu materyalini yapması ve bütün donanımların seslendirilmesiydi.
Denizciğim, bak sana özel bir materyal tasarladım.
Hocam bu nasıl kullanılacak?
Şimdi burada hangi donanımı öğrenmek istiyorsan onun üzerine dokunacaksın. Örneğin...
Diyerek hard diskin üzerine dokundu.
Hard disk, bilgisayarda bulunan bütün verileri depolar.
Aa, bu çok güzel.
Dediğinde Ezgi Hanım'ın yüzünde mutlu bir gülümseme vardı. Sınavlardan sonra Ezgi Hanım Deniz'in yanına gitti.
Denizciğim, sınavların nasıl geçti?
Hepsi çok güzeldi öğretmenim. Size size çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde e, sınavlarım çok güzeldi ve yüksek not bekliyorum.
Ezgi öğretmen sayesinde Deniz hem donanım hem de yazılım derslerinde başarılı olmuştu. Cihan öğretmen ise Deniz'in sınav kağıtlarını gördükçe büyük bir hayrete düşüyordu.
Allah Allah ya. Nasıl bu kadar yüksek notlar aldı bu kız, aklım almıyor. Sınıfta hiçbir soruya cevap veremeyen öğrenciydi. Demek ki Ezgi Hanım haklıymış. Deniz'in özel eğitime ihtiyacı yokmuş aslında.
Diye düşündü. Derste Cihan öğretmen öğrencilerin bilgilerini sınamak için sorular soruyordu.
Ekran kartı nedir, ne işe yarar çocuklar?
Dediğinde herkesten daha hevesli bir şekilde Deniz'in parmak kaldırdığını gördü.
Deniz cevapla bakalım kızım.
Ekran kartı bilgisayardaki bilgileri ekrana yansıtır. Ee, e, bilgisayar da anakart üzerinde yer alır.
Dediğinde en az Cihan Hoca kadar bütün sınıf şaşkındı. Kısa bir süre çalışma sonucu Deniz eğitime kazandırılmıştı. Bu hikayeden de anlaşıldığı üzere Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur.